Evet. Merhaba YouTube. Hoş geldin Carrion'ın ikinci bölümüne. Carrion'a devam etmeyi düşünüyorum. Bir bölüm daha çekilebilir. Belki birkaç bölüm daha çekilir. Şu anda ben eğlenerek gidiyorum. Eğer izlenirse de devamını da koyarım. Neden olmasın. Şimdi en son burada kalmıştık. Buradan yapıştırıp devam edelim. Bu arada aynı zamanda Twitch'te canlı yayındayız. Twitch linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Diğer kartlar da şu tarafta yukarıda bir yerde. Diğer oynatma listelerine de bakabilirsiniz. Minecraft Dungeons'ın seri çektik. Seriyi izleyebilirsiniz. Gelin hep beraber izleyelim dedi chatten Kokoroç isimli kişi. Sevgili Kokoroşcuğum. Kim acaba bu Kokoroç? Evet. Engin tünellerde ilerliyoruz. Memur bey silahı var. Memur bey silahı var. Ama benim de dişim var yani. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Acaba insanlar hep böyle mi? Yani çok kolay ölüyorlar abi. Dedi ve öldü. Left shift'le beraber yakındaki hayvan Türkçesi neydi ya? Hive, hive, hive. Hive'ın Türkçesini unuttum. Kovan. Kovan zihni mi? Kovan mı denir hive'a? Halkım yardım et. Hive'ın Türkçesini aşağıya yorumlara yazın arkadaşlar. Ben Hive'ın Türkçesini unuttum. Nest'i kovan olarak hatırlıyorum ama Hive da kovan olarak hatırlıyorum ama.
Aynen. Ya şöyle açıklanabilir. Hive, Crysis'te de vardı hatırlıyorsanız. Bütün uzaylılar tek bir zihin tarafından, tek bir alfa tarafından yönetiliyordu. Aslında bu da onun gibi bir şey. Hive. Yani tek bir bilinç var ve tüm bilinç... Ha, kovan mıymış? Tamam. Tek bir bilinç tarafından tüm parçalar yönetiliyor. Merhaba canım, ben geldim. Merhaba, seni de yiyeyim. Oh. Gittiğim yeri yok ediyorum ya. Merhaba. Onlar kan değil çocuklar. Onlar sadece benim kırmızılığım. Parçalarım onlar. Güzel. Oyunda herhangi bir harita olmadığı için büyük ihtimalle shift'le bağırarak buluyoruz neyin nerede olduğunu. Hive'ların nerede olduğunu öyle buluyoruz kovanların. Mesela biri bu taraftaydı, aldık. Aa, bunların kıyafetli. Bunların kıyafeti var. Eyvah. Ulan başka bir şey isteseymişim oluyormuş. Ben geldim. Anam, gidemiyorum. Öleceğiz. Lan bir parçam gitti. Bir parçam beni bırakıp gitti. Ay. Çok sıkıyorlar. Merhaba, ben geldim. Şimdi şu arkaya bakıyorken arkasından yaklaşalım bari ya. Yoksa... Evet, birini aldık. Aa, onları yiyemiyoruz. Can da vermiyorlar. Holy shit. Aa, öldürebiliyoruz da can alamıyoruz onlardan. Şu anda canımız sıkıntı. Merhaba. Ben şuradan bir canımı fullleyebilir miyim? Teşekkür ederim.
Şurada bir içine girebileceğim bir tüp daha buldum. Anladığım kadarıyla şu biyo atık alanlarında, yani biyolojik bir sıkıntının olduğunu gösteren alanlarda kendimize yeni güçler sağlayabiliyoruz ve büyüdük. Eskisinden çok daha büyüğüz. Şurada fullleyebiliyor muyuz? Evet. Bir daha fullleyebiliyor muyuz? Yok. En fullü bu. Fullün fullü. Aa, yeni bir şey geldi. Yeni bir skill geldi. Neymiş bu? Süper abi. Buralardan da geçebilmemizi sağlıyor artık. Fulo. Fulo. Hop. Peki ben şimdi diğer skillimi kullanamayacak mıyım? Öyle bir şey yoktur herhalde ya. Yani daha iyisi geldi, eskisini boş ver. Aa, ben E'ye basacaktım. B'ye bastım yanlışlıkla. Space'e bastım pardon. Ben bir gözlerden ırak duracağım bir iki saniye ama buradayım. Şimdi hop. Hop. Abicim o kurşun duvarlardan geçmez. Sıkma. Ama ben geçebilirim. Hı. Ölüyorum. Anne, imdat. Öldüm. Allah. Peki. Bunu siz istediniz. Artık eskisi gibi bir canavar değilim. Artık daha yeni bir canavarım. Artık acımam yok ulan. Sizin bedenlerinizi öyle yarım bırakacağım. Hop. Şu yerimi de bir ayarlayayım ondan sonra. Merhaba canım, ben geldim. Ne haber? Oğlum ne vurdun sen bana? Ben gidip diğer parçaları da yiyeyim. Yoksa bu böyle olmayacak. Biraz can alalım ya.
Ben bu kadar çok vuracağını tahmin etmiyordum. Merhaba canım. Oh be. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Canım şu iki barın altına geçtiği zaman diğer skill geri geliyormuş. Onu gördüm. Şöyle göstereyim. Sık abi. Heh. Çok sıktın lan. Onun özelliği, oyunun özelliğini göstereceğim diye ölmem mi peki? Mükemmeldi ya. Evet, bir daha oyunun özelliğini göstereceğim diye ölmeyeceğim. Çünkü çok saçma. Elbet bir yerde gözükecektir. Merhaba canım. Ben buradan sığmıyor muyum? O yüzden mi geçemiyorum? Yo. Merhaba. Oo, yandım. En çok senden nefret ediyorum, tamam mı? En çok senden. Kapat o kalkanı. O kalkanı kapatman için 5 saniyen var. Teşekkür ederim. 5 saniyeyi geçmeseydin sana yardımcı olabilecektim ama artık yapacak bir şeyimiz yok. Merhaba canım. Merhaba canım. Sen yaşıyor musun? Aa, özür dilerim. Evet. Son hızla devam ederken oyunumuza insanları parçalıyorduk. Ve geldiğim yere geri döndüm. Yalnız 10 dakika ne ara geçti farkında bile değilim ya. Oyunu oynarken cidden gidiyor, akıyor oyun yani. Durmuyorsunuz. O konuda bayağı başarılı buldum. Oyun akıyor yani. Şimdi ben nereden gideceğim? Asıl büyük olan sorun bu. Haritada yok ki. Kolay bir şekilde görebileyim.
Hemen yukarıya çıkalım bakalım. Aa, buradan geldim zaten. Bu da değil. Aşağıdan geldim. Ben nereden gideceğim acaba ya? Bu taraftan gidiş yok. Peki. Buraya da geldik. Ha, okey. Merhaba canım. Haydi. Ne diyor? Seals breached, biomass samples lost %100. Okey. Containment unit. Sanırım burasını hallettik diyor. Ben buradan bunu anlıyorum. Burası yeni bir yer mi? Burası yeni bir yer değil. Biz buraya geldik. Çünkü bu özelliği buradan aldık. Harita olmaması çok kötü ya. Burayı hatırlamıyorum. Burayı gerçekten hatırlamıyorum. Evet, sanırım buraya gelmedik daha önce. Yukarıya gidelim bakalım. Yukarıya gidip zaten orası geldiğimiz yer sanırım. O zaman sağa gidelim. Yok, burada da bir şey yok. Evet, kayboldum. Kokoroşcuğum yardım. Destek istiyorum. Nereden gideceğimi bulamıyorum.
Ha, çalışıyor musun sen? Özür dilerim. Özür dilerim rahatsız ettiğim için. Hah, Military Junkyard. Okey. Güzel. Buranın Seals Breached %50'ymiş. Tamam, buradan gireceğiz galiba. Hah, şöyle. Güzel. Bir şeyler bulduk galiba. Selam Kadibciğim, hoş geldin. Ne haber? Keyiflerin nasıl? İyilik vallahi benden de. Kayboldum. Gidecek yer arıyorum. Nereden gideceğim diye. Heh. Evet, burası. Son anda buldum vallahi gideceğim yeri. İyi, keyifleri ise sıkıntı yok. Keyifleri iyi olsun hep ya. Benim de keyifleri iyi. Şu anda içimdeki böyle canavarı açığa çıkartıyorum. İnsanları ortadan ikiye bölüp yiyorum falan. Güzel oluyor. Merhaba, siz bilgisayarla mı oynuyorsunuz çocuğum? İnternet kafe mi burası? Ha? İnternet kafe mi burası? Biri buraya kaçtıydı. Nerede o? Burada bir şey yok mu? Açacak maçacak. Ha, yukarıdan geçiş varmış. Kör gözüm. Evet. Ne diyor? Deposit. Bildiğim bir parçamı orada bıraktım ben. Ha, güzel. Oradan da bu arada göstereceğim şeyi artık şu anda gösterebiliyorum. Şu anda küçüldüğüm için şurada canımın yarısı var, bakın görüyorsunuz. Diğer ilk aldığımız skill yine geldi ve şu anda kullanabiliyoruz. Aha da böyle. Nice.
Bu parçayı nasıl alacağız? Grab and consume. Abi tamam, alacağım bir saniye. Bıraktığımız parçayı da geri alabiliyormuşuz. Onu da nasıl alıyoruz? Ben oraya nasıl geldim? Girdim. Şuradan yukarıdan girdim. Okey. Gidelim. Biraz önce Hücre de buradaydı. Hücrenin kim olduğunu biliyorsun zaten. Siz denk gelmediniz mi onunla? Yoksa o mu söyledi? Yayın var diye. Bufacığım. Ha, denk geldin. Okey. O zaman şu kapıyı da açtığımıza göre son save'imizi de alalım. Canımı yıkıyorsunuz ama. Evet, buraya da geldiğimize göre hazır Bufa da buradayken, evet YouTube, Carrion'ın ikinci bölümü de böyleydi. Ben eğlendim. Büyük ihtimalle bir bölüm daha gelecek. Bir bölüm daha gelmesi muhtemel. Eğlenceli gidiyor. Sağ üstte kartlar var. Şurada mı? Evet, bu tarafta sağ üstte kartlar var. Oradan tıklayıp diğer serilere, diğer oynatma listelerine bakabilirsin. Abone olmayı unutma. Biz şu anda Twitch'te canlı yayındayız. Twitch'in linki de aşağıda. Akşamları olabildiğince, elimden geldiğince canlı yayınları açıyorum. Beraber sohbet muhabbet ediyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye YouTube.